Gittiler koşa koşa beni şikayet ettiler. Her gün kapıma polis geliyor. Gel bakalım ifade vereceğiz. Gel bakalım. Fezleke var mı? Yok. Biz devletiz. Sen kimsin ya? Ya bunlar o kadar pervasız ki bir gün gelmişler. Hanım kapıyı açıyor. Biri lak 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 konuşuyor. Baktım rütbesi yok. Dedim ki ekip halinde gelmişler. Bak burada dedim komiser muavini var. Sen normal bir polis memurusun. Sen dedim burada ne atıp tutuyorsun ya? Böyle bana bir el hareketi yapayım dedi. Hemen kıvırdım ben onun elini orada. Böyle yirmi altı yirmi yedi yaşlarında bir tip. Dedim bak senden büyük ve komiser muavini olan burada biri var. Sen kimsin dedim cak cak ötüyorsun ya. FETÖ'cü dedim. Sen ne ötüyorsun burada? Seni götürürüm. Hadi dedim beni götürün de ne yapayım? Bana ne yapacaksınız? Kelepçeleyip yapın. Benim ellerim serbest kalırsa dedim benimle başa çıkamazsınız orada. Ben size söyleyeyim. Her gün alıyorlar. Fezleke var mı? Yok. Güle güle diyorum. Kapını mı kıralım? Ha bana, arkadaşlarıma ne zulümler yapıldı. Savcıyı hiç görmüyoruz. En sonunda ben gittim savcıya. Dedim ki ya bu nasıl iş ya, her gün benim kapıma geliyorlar. Sizin fezlekeniz yok. Boynunu büktü o günün savcısı. O iş dedi bizi aşıyor. Seni nasıl aşar dedim savcı bey. Seni nasıl aşar? Önünde Cumhuriyet yazan bir tek Türkiye'de sen varsın. Seni nasıl aşıyor bu iş ya? Ben dedi bir şey yapamam. Onları dedi istiyorsan mahkemeye ver. Suç duyurusunda bunu ama dedi bunların elinde şu anda olaylar. Ya savcı öyle deyince ben ne diyeyim? O zaman bizim çocuklarla konuşuyoruz. Dedi ki hocam bunları evlerinden tek tek toplayalım ya. Madem öyle biz de maskeleri takalım. Tek tek toplayalım bu FETÖ'cüleri dedi ya. El mi yaman, bey mi yaman? Türkiye Cumhuriyeti kime ait bunlar görsünler dedi. Yok dedim, yok. Biz o hareketi yaparsak onların üzerinde devlet üniforması olduğu için biz suçlu oluruz dedim. Biz vatan haini oluruz. Ama biz vatan severiz. Biz vatan haini değiliz. Öyledir bu iş yani. Üzerine tapu müdürü elbisesi giyse bile ona bir hareket yaptığın zaman derler ki devlete karşı bunlar hareket ediyor. Bunlar terörist, bunlar vatan haini. Evet. Bunu söylerler, çıkış yolu bulamazsınız. Bunların eline koz vermeyeceksiniz.